Ailesi yeni videodan selamlar kardeşlerim. Bugün hep bir olarak karşınızdayım gençler. Biliyorsunuz iki bölüm önce örnek göstermek amaçlı bir hesap açmıştık. Küçük teklifler falan çekmiştik. P90'da yeni eklenen refleks dürbünü çıkartmıştık biliyorsunuz. O kadar uğraşıp katılan arkadaşlarım falan vardı. Kral desteden gelmişti, o bölümü izleyenler bilir. Şimdi sonucu 2'ye gidelim. P90 artı basmayı deneyeceğim. Bununla oynayacağım. Daha bu yeni refleks artı reflekse hiç oynamadım ben. Bundan önce de Quantum Plus gelmişti. Yanılmıyorsam Quantum Plus kaç vurduğunu gösteriyordu. Hasarı gösteriyordu. Bunda da rakibin kaç canı kaldığını gösteriyor yanılmıyorsam. Hemen şöyle bir yükseltmeyi deneyelim gençler. Materyalin yeteceğini düşünüyorum. En kötü artı 5 yapsa yine yeter. Skinimiz falan yok. Çünkü hesap sahibi bir bölüm çekildi. Buna çıkarttığımızda iyi denk geldi aslında. Ben kendi sana falan da çıkartmışım da neye gelmişti? M902'ye gelmişti galiba. Tabanca yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada silahın artı basma oranları çok iyi. Daha ne lazım? Oo, şu an bayağı basabiliyoruz. Leon 1'i aha şu malzeme ya. <laughs> 180'de de yanmazsın dayıcım ya. Leon 1'de artı 6 yapmıştık bu hesapta hatırlıyorsanız gençler. Bundan sonra bir tane acemi hesap rekabet serisi gelir. Lan %60'a tek at. Daha bayağı deneyebiliyoruz herhalde. Titanyum sıkıntıya girmez. Yapma oğlum. Da bence basacağız, ben inandım. Adamsın. Tamam, 7 hiç önemli değil. Gençler hemen silahı da şöyle size göstereyim. Çok rahat bir şekilde <laughs> bir teklifle iki tane artıyı basabildik. P90'da her türlü atan bir silahtır. Dediğim gibi ön eklentiydi falan filan hiçbir şey yok. Bir tane lazerimiz varmış. Lazer de belki onun içinde açarız ama saçma duruyor biliyorum. Orada hor <laughs> görmeyin gençler. Hiçbir şey yok dediğim gibi. Amaç tamamen şu refleksi hep beraber görmek. Ben bir maç bulup geliyorum. İyi seyirler diliyorum reislerim. Senin şöyle havuz map'i buldum. Lan dur lan bir girer girmez ateş ediyorlar. Şöyle dürbünümüzü bir deneyelim gençler. Adamlar önüne atıyor ben abi. Konuşamadım da. Şöyle gidelim abi. Burada dürbün yine her türlü gösteriyor. Şöyle uzun menzile attığımız zaman. Ha bak burada Eşref dayı var. Var mı uzakta şöyle uzun menzilli bir adam? Bir mermiye de gidiyoruz, orası ayrı. Bak görüyor musun? 80, 60, 20 oraya çok hızlı takip etmek lazım. Ama dezavantajlı bir dürbün bence. Rekabette iş yapar. Ölüm maçını orayı zaten takip etmezsin kardeşim. Kaç kaldığını göstermesi güzel. Şöyle dönüp onu da aldım. Odada 4 kişi, 5 kişi olmuş, güzel. Ha 26-0. O kadar seriye düşüyor ki. Takip edemiyorsun abicim bunu. Ah Eşref dayı korkuttun beni. Şöyle devam edelim. Dürbün farklılık için güzel reisler. Ama dediğim gibi rekabete daha çok iş yapar. Ulan bir scope açtırmadılar ki. Bak 46 50 sonra 1. 46 21 yazdı. İnsanın gözü bir oraya gidiyor bir oraya gidiyor. Adama kilitlenemiyorsun bu sefer. Yani öldüğün zaman infoyu daha iyi veririz. O da dediğim gibi rekabetçi de iş yapıyor reisler. Ama farklılık olarak fena değil. Alışılması lazım bir dürbün.
Bu kardeşimi de aldım. Havuz küçük bir map biliyorsunuz. Elden geldiği kadar farklı map'e girmeye deniyorum. Yine uzun menzil deneyeceğim. <laughs> Scope açıp vurduk adamı. Var mı burada bana yan bakan? Bak Elena var. Ve değdirebileceğimiz biri lazım bize. Bak Eşref de görüş açımdan gitti. Buraya adam atmıyor. Normalde hep yanıma adam atarsın be mübarek. Bak gördün mü? 40-0. Var mı başka burada? 76-0 HS attığımız için direkt öldü. Kill'den ziyade şu uzun menzili vurmayı deneyeceğim reisler. Adam bakınıyorum. Buna da bir HS. Bu kardeşim de 60'tan 0'a öldü. Bak burada biri var. Yine aşağıda. Yanımda yine birisi var. Çok seri değişiyor. Göremiyoruz. Quantum Plus Plus hasarı gösteriyor. Dediğim gibi bu da kaç kaldığını gösteriyor. Tamamen rekabetçi dürbünü bu. Tabii benim gibi direkt HS atıyorsanız <laughs> hiçbir yarar yok bu dürbünün diyormuşum. Reisler şaka bir yere. Ve devam edelim. 50 öldürme güzel. Bak pencere 42 1 0 güzel. 82 42 1 0 yazdı. Bu kardeşim direkt öldü. Böyle onlu combo. Üstte biri var. Eşref görme beni. Güzel, onu vurdular. Bak 50 can sonra ben öldüm. Şöyle devam. Zeynep'i yine aldım. Devam. Seni yerine almaya geldim kardeşim. Havuzda biri var. Üstte biri var. Aqua'da. Eşref'cim. Şapkalı kardeşim. Seni de aldım. Ona da bir HS gelirse ondan alır. Dibem adam attı sanki. Ah be, onu hissetmiştim. 27'ye 7 gidiyoruz. Girdim gibi odayı bitireceğim neredeyse. Amaç tamamen dürbünü göstermek. Reislerim dediğim gibi. Yine de güzel. Farklılık iyidir. HS'ye gidince direkt sıfır zaten. Değil mi Elena kardeş? Ah be, pencerede kaç? Bak zaten burada 15 yazıyor. Doğduğumda da 15 yazacak dürbünde. Bak 45 yazıyor. Bu nasıl iş lan? Allah Allah. Farklı adam vurdu o zaman bizi. Scope açalım yine. Hafif makinelerle scope pek açmam ama sizin için vurmayı deniyorum reislerim. Dolayısıyla küçük mü bir de? Değmeyin ana kardeşim. O bomba seni kurtarmaz hocam. Ama şu bomba beni kurtarır gibime geldi. Kurtarmadı. Aşağı pusuya mı yattın? Ne yaptın be? Gözlüklü kardeşim. Şapkalı kardeşim. Oo, güzel combo geldi orada.
Kaç tane Altay var odada ya? Zeynep'e vurdum abi. Uzun menzil lazım bana. Yanıma adam atma. Heh, şu kardeşten bir kurtuluyor. Bir üstüme biri basacak galiba. Burada Zeynep gördüm yine. Aha Eşref dayı var. Görüş açımda değil ama. Ya 30 canı var. Uzaktan vurmadığının kanıtıdır bu da P90'ın. Şapkalı kardeşim. Buna da bir bacak. Ah be. Alihan Murat. O da kaç? 8 kişi havuza göre fazla aslında. Cidden fazla. Ama olsun, bitti sayılır. Yani bu demek oluyor ki dakika başı yanınıza adam atacak abi. Şu bombayı yer misin? Çok gülerim yersin. Yemedi lan adam. Altay bize hesap etmedi. Uzaktan da vurmuyorsun ha P90. Altay.
Cazador de cabezas. Cazador de cabezas.
Ah be hocam. Yedik 50-18 bitirmişiz. Ne ara 50 vurduk farkında bile değilim. Seri bir maç oldu. Kardeşlerin oyun tarzı yeni başlamış galiba. Beraber isim falan yapmışlar. Scope'u göstereyim düşünüyorum. Gençler ben de ilk defa oynadım. Geleli epey oldu aslında ama dediğim gibi harcaksın ödülünde falan veriyordu. Onun içine gidip para bayılmaz. 300 bin zayi veriyordu yani. Bu video da böyle olsun. Burak'a da teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın Baho Reis ailesi.